Anlat bakalım.
Şimdi şu anda ekranı sola çevirince sola gidiyor. Sağa çevirince sağa. Şu anda ipten atlayabiliyorsun. Eğer bir tane engele takılırsan arkandan canavar geliyor, sonra ölüyorsun.
Aha.
İstediğin gibi kayabiliyorsun. Oğlum ölecektim yahu.
Bak burada böyle görünüyor. Evet. Sonra
Sonra dönebiliyorsun. Şimdi eğiliyorum.
eğil bakalım. Nasıl eğiliyor?
Durun şöyle eğiliyor. Şu anda ateşin üstünden atlayabiliyorsun. Özel hızlı koşu alabiliyorsun. Sonic hızı olarak. Mesela öldüm. <laughs> Tamam şimdi başlıyorum. üç iki bir başladım. Mesela başlayınca görünmez olup şey engellerin içinden geçebiliyorsun. Şu anda ben havanın üstünde bir tane dünyada yarışıyorum. Kendi takım arkadaşım yok ama kendimi yarıştırıyorum. Şimdi burada başka oynayanlar da var. Şimdi arkama canavar geldi gördüğünüz gibi ama ölmedim. Eğer ben bir yere çarpınca arkamda canavar olursa hem ölürüm hem de canavar beni yer. Şu anda canavardan kurtuldum. Bir de dikenli şeylerin ortasından odunla geçmeniz gerek. Bazı yani yıkılan yerler var. Oradan da zıplamaz. Vallahi YouTuber olmak istiyorum artık. Şimdi en zor yol tren yolu. Burada burada çok konsantre olmanız gerek. Çünkü altınlar seni tehlikeye götürebilir. Bir de burada rol yapmalar falan var. O yüzden en sevmediğim yer burası. O yüzden de çabuk kısa olan... Ay! Neyse. Çabuk kısa olan yerden gidiyorum. Ama şu anda nereden gittiğimi bile bilmediğim için bir tane mağaradan gidiyorum işte. Şu an zaten sesini duyabiliyorsunuz. Tren yoluymuş gibi. Vagona biniyorum gidiyorum işte. Kendimi bilerek öldüresim geliyor kopuk. Tamam şimdi. Ve bir tane hazinemi aldım. Şimdi beş tane alırsam kazanırım. Beş tane alırsam yeni dünyaya yetebiliyorum. Geçebiliyorum yani. Yeni dünya satın alabiliyorum. Evet adamın çıkardı o sesi, ben değil, bana bakmayın. Sesli haldeyim şu an, ilk defa sesli halinde oynuyorum. Şimdi odunlu yerlerde çok dikkatli olmalısınız. Çünkü anda karşınıza engel çıkıyor. O yüzden benim en zorlandığım alan burası. O yüzden kısa yerden gidiyorum. O yüzden de sağdan dönüyorum. Ya o sol muydu ya, neyse. Neyse bırakın. Şimdi kalkanı alıyorum. Kalkanla kalkana kendini birazcık tek ateşten koruyabiliyorsun ama beş dakika sürüyor koruma. Öldüm.
Benim